Niye hiç abone olmuyorsunuz? Niye yorum açmıyorsunuz? Niye like atmıyorsunuz?
Arkadaşlar Ring of Elysium'un yeni bölümüne hoş geldiniz. Barış abimle beraber yine yargı dağıtmaya devam. Ne yapıyoruz mu? Savaşıyoruz. Arkadaşlar bu arada yeni yeni kıyafetleri gördünüz mü? Karakterleri. Of kanka yakıyorsun ya.
Kanka özellikle seninki felaket.
Benim biraz değişik harbiden.
Yerde
Ben de anlamadım. Bu ne ya?
her yer
Benim karakterin adı şeymiş. Anibus.
Tam buralarda adam vardı. Ben bir drone atayım. Aa buralar geliyorlar.
Aha. Kanka dikkat et, dikkat et, dikkat et.
Şuradalar hemen.
Saklanmaya çalış. Bende tabanca var.
Gördüm gördüm. Şuralar.
Nereden sıktı?
Tam konum atamadım.
Uf.
Şurada bir yerdeydi.
Adamın var ya iddianı tarafını.
Bir şey söyleyeceğim. Bana bir tane silah lazım.
Ben sana
Bir tane silah verirsen ben yoksa Barış'ı kurtaramayacağım valla.
gel abi şimdi.
Bir tane fark etmez, hiç fark etmez.
Dur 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 bekle. Şunu al.
Bende 3 tane silah var kanka. Aslında ben
Onu ver. Bunu al.
P90'ı mı alayım?
P90 al. Bir tarağa bak görürsün o zaman ne oluyor.
Tamam, P90 aldım. Kankam şu anda sana yardım edebileceğiz. Adam tamam gördüm.
şurada biri var.
Tamam Barış işaretledi. Biri uçtu, biri uçtu, biri uçtu, biri uçtu.
Aynen aynen aynen. Çatı şuraya şuraya.
Aa, sen oraya geçiyorsun diyorsun ki sizi vuracağım ha.
Çıktı mı oraya? Çıkamadı ki.
Al sana.
Kaçtı bile. Kaçtı şu an. Şuraya kaçtı. Atla kaçtı.
Ha, bizi var ya çok kötü kıstırıyorlar ha.
Allah oradan buraya uçak.
Ne yapacağız şimdi? Bak bir yerde çok beklememiz bize çok zararlı veriyor.
Şuraya çıktı.
Ben şu tarafa doğru bir basayım mı?
Oğlum hep tepeleri çıktı adamlar. Adam burada. Bilir.
Ben gittim.
Yok oradan seni görüyor.
Abi kule tepesi değil miydi?
Bisiklet kimde? Tamam sende kanka.
Ben de.
Süper. <clears throat>
Çıktı orada pusuyor ya. Orada pusuyor ya.
Şuradakini almam lazım. Gir içeri, gir içeri, gir. M4 A1 al al al. Ben şunu da mermisini doldurayım. Adam şuradan bir yerden çıkar mı? Orada mı acaba adam?
Yok buradaydı en son. Güzel bir şey lan bu arada.
VKS var. Sevmiyorum. Almayacağım VKS'yi.
AK var.
Tavsiye iğrenç değil.
Ben Barış'a doğru gidiyorum. Yakın oynamamız lazım birbirimize.
Abi burada birileri var mı? Nereye kayboldu?
Aa, adam orada. Adam şurada dibde.
Adam oradaymış. Oradaymış.
Pusuyor değil mi?
Ya şu şeyde.
Pusmaya devam mı?
Galiba.
Pusar tabii. Vallahi orada. Çıkmaz. Asla çıkmaz. Pusuyor.
Abi onu nereden rushlayabiliriz?
Şu an düşünmüyorum.
Ben arkalasam mı acaba? Arkadan mı vurayım yoksa en arkadan vurayım mı acaba?
Kanka onu var ya. Orada pusuyor ya orada.
Gerçi uçması var, uçar.
Size şey atayım mı? Drone atayım mı bir daha? Bence drone atayım ya.
Olur olur.
Bir drone atayım da size bir yardımcı olayım, dur. Tamam burada. Adam tam burada. Diğeri de altta, diğeri de altta, diğeri de altta. Kankam çime yattı diğeri. Diğeri çime yattı, diğeri çatıda.
Tamam.
Çime yattı, çatıda.
Çok açıksın ben. Kafadan yedi, kafadan yedi.
Süper, süper.
İki kere kafadan yedi. Huu, indirdim.
Ciddi misin?
Kanka başlayacağız. Bir tanesini indirdim.
Şey mi çatıdakini mi vurdun?
Çatıdaki indi, çatıdaki indi, diğeri.
Tamam arkadaşı onu kaldırmak için.
Yere dikkat ama, yere dikkat. Ben yukarı çıkacağım, sen aşağıda bekle. Çatıya çıkıyorum.
Bir saniye. O 7 7 7 şey yedi.
Ona ne oldu? Benimkini düşürdüm.
El bombası yedi ya.
Bir tane var ha. Aşağı atmış kendini bu. Gel.
Valla ben geldim senin yanına. Ne ya? <laughs>
Nerede lan?
Allah çarpsın yanlışlıkla adamı buldum ya. Evet evet. Ama başkası da olabilir.
Şerefsiz ya.
Başkası da olabilir. Dikkat.
Oğlum adamlarda yok yok. Allah rızası için adamı çatıya gel bak. 4x'ler 4x'ler ya. Oha.
Krize girdim ya.
P90 mermileri gel. Tam senin ihtiyacın.
Vallahi krize girdim. Süper.
4x atayım sana.
Benim şöyle bir namlu ucu.
Ha?
Bu da takılıyor mu?
4 atayım.
Efendim?
4.
Şu an dörtlü kullandığım bir silah yok ya.
Oğlum sen kullanma bir şimdi. Bence at.
Ama dörtlü hangi silah var?
Bak şu. Al size.
Tamam ben bunu alırım.
Çarpıtma al bana.
Ya nasıl bir komik bir şey oldu biliyor musun kanka? Adam ben yukarıya çıktığımda şeydi.
Hı.
Tam tırmandım en yukarıya, dedim ki onun alt tarafına doğru geçeyim. Abi bir baktım adamın kucağına düşmüşüm ya. Gülme krizine girdim. Şey aşağıda araba var. Gelin araba alalım.
Lan lavuğun kereste dürbünsüz çat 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 kafayı 3 kere.
Tamam.
Şurada araba.
Ya oynayalım, her tarafta pusucu adamlar var. Her tarafta. Birim çıkıyor lan. Evet.
Bu araba çok yavaş. Ah, ha. Kanka düştüğünü sandım ya. Şöyle gidersem acaba yetişir miyiz?
Her türlü gençler.
Ha, bence iyi gidiyorum. Kötü değil.
Tamam, güzel. Gel olsun.
Kankam sesimiz geliyor mu?
Geliyor geliyor kanka.
Heh. Sen konuşmayınca dedim acaba sorun mu oldu?
Ben normal yok abi.
<laughs> Yok yok.
Çünkü senin sesin gelsin önemli.
Her yerde pusucu olmuyor. Pusucuların gözde noktası.
Ne? Ben neye çarptım? Ne vardı?
Rüzgar.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Solda taş vardı.
Yemin ederim bende o görünmüyor.
İnşallah.
Abi yok ya, olamaz ya. Oyuna ne oldu benim oyuna ya? Videodan görürsünüz. Orası bende görünmüyor.
Buralar tehlikeli ha.
Ne oluyor lan oyuna? Gaz geliyor, haberiniz olsun, girmeye çalışalım içeriye. Ocean Park'a doğru bitiyor galiba.
Güzel ya, severim bunu. Ne biçim dağ lan, değil mi?
Daha bayağı iyi.
Bak daha güzel yapmışlar yani. Aynısını keşke oyunda yapar. Lan mı çekiyor?
Vay.
<laughs>
Kankam efsane.
Kim işaretledi? Adam işaretledi.
Vay be kankam, dağda bayırda güzel güzel bisikletle seyahat yapıyor. Biz manyak gibi yürüyoruz ya. <clears throat>
Oo.
Adam var.
Silah sesleri geliyor.
Ben sıktım kanka yanlış.
Ha tamamdır kanka. <coughs> Oo, bambaşka bir adaya bitti oyun.
Aa! Oha lan Barış. Düşman sandım oğlum ya. Çok değişik duruyordu.
Aa, silah sesi var.
Biliyor musun lan burada?
Ben bir araba buldum. Bizim adam da bir araba buldu.
Haberin olsun, burada biliyormuş. Kesin pusucu vardır. Genelde bu tepelere pusuyorlar, dikkatli olun. Vallahi. Drone var mı birinin?
Bende var. Hemen gönderiyorum.
Biraz alana uzağız, haberiniz olsun.
Gidelim.
Barış drone attı. Barış'ın yanında durmamız lazım.
Şurada şey var. Atlama platformu var.
Tamamdır.
Gidelim.
Hemen oraya gidelim ben.
Ulan.
İşaretlediğim yer neresiydi?
Kanka işaretlediğin yer tam şu tarafa doğru.
Tamam. Aha silah sesi var.
Drop var ha. Çok mu uzak? Oha.
Oraya inersek geri çıkamayız.
Kanka vallahi doğru.
Aa, tekne varmış ama.
Ne var mı diyor?
Vallahi tekne var dibinde.
Kanka geç kalacağız ama yinelim ya.
İnelim mi?
Yinelim ya. Ben doldururum.
Ne oluyor bana ya?
İki tane drone şey drop.
Aa, drop var, drop. İki tane var.
Tabii diğeri bende, üstteki bende, aşağıdaki denizdeki sende. Bayağı işimizi görecek de. Ooo 24.
Ben Scar kullanayım ya.
Kanka M200 geçmiş olsun.
Mı? Şöyle bir Scar alalım.
Roket.
Şunu da şöyle. 4x'e ihtiyacı olan olursa 8x atabilirim.
M200 atarım sana. Sende ne çıktı?
Scar çıktı. 8x çıktı.
Tam M200'lük. Sende.
Tam bir drop daha geliyor. Geliyor.
Tamamdır. Biz de sana doğru yavaştan uçup geliyoruz hemen. Uçup geliyoruz derken yani şeyle. Tekneyle. Hı hı. Teknemiz burada. Hop gel.
M200 sana çıkan güzel bir
Tamamdır.
Adam çok güzel yere çıkmış. Oha.
Oo!
Abi 200 ya.
O adam orada mı sıkıyor bize?
Evet.
Bence adam oradan sıkmıyordur bize. Arkadan sıkıyor, arkadan sıkıyor. Oha! Arkadan sıkıyor.
Lan mı?
Evet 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 evet. Arkadan sıkıyor.
Oh!
Atla çabuk.
Vuruyor da ha.
Atla çabuk. Nasıl vuruyor ya?
Ne bileyim ya. Tam nereden sıktığını bir görebilsem. Lan adamı göremiyoruz, adam bizi vurmaya çalışıyor.
Drone var mı sizde?
Çok güzel ya. Sende 8 var, gel. Senin yerin güzel.
Elinizde hiç drone var mı?
Kanka bende drone şu anda oldu.
Ha gördüm.
Atacağım adama hemen.
Burada vallahi çatı vurdu. Tam burada.
Ne? Hadi lan.
Evet, bayağı
Lan hadi. Ne?
Woo!
Lan hadi vur lan.
Sıyırdı. Kanka sıyırdı.
Ya yapma be kanka, onu vurduk be. Yapmayın be. Bisiklete kaçıyor, bisiklete kaçıyor.
Sıyırdı be.
Kaçma. Kaçma. O sen yiyeceksin oğlum onu.
Ulan sıyırıyor, hep sıyırıyor. Of.
Kaçtı vallahi. Bayağı profesyonelce kaçtı.
Hepsini atayım. 8x taktı bana ya.
O zaman sen de bunu al.
Yani sağ sağ.
Hatta sana bunu da göndereyim istersen.
Yok ben şu an iyiyim.
Tamam. O zaman geri alayım. 4x'e ihtiyacın varsa 4x atayım.
4 var.
Tamam.
Gidelim.
Kanka 4x 8x hangisine ihtiyacın var?
Valla biraz mermisini harcadım ama.
Yani 4 x'i alırım.
Şuraya tepeye çıkarsak biz alırız onları ha.
Tamamdır. Ben sana hemen 4x'i göndereceğim.
Acil tepeye çıkmamız lazım.
Aynen öyle. Oraya çıkarsak bence iyi olur. Çünkü daha çok fazla adam var. Haberiniz olsun. Bayağı adam var.
Çok dikkat edin, ben size söylüyorum bak. Adamlar öyle böyle vurmuyor yemin ediyorum.
Hadi şuraya tırmanalım. Ana. Evin şeyin içerisine girdim ya yanlışlıkla.
Oo. Birileri sıkıyor.
Kanka arkandayım. Sana burada 4x'i bıraktım. Hop buraya attım.
Tamam aldım kanka, eyvallah.
Sana hemen o 4x'i vereyim. Abi yapma. Niye ben tırmanamıyorum?
Düştüm ben ya.
Lan şunu da alsana bizi. Heh. Heh. Çık lan. Heh, çıktım. Ben çıktım valla. Burada şimdi ne yapacağız?
Oo, adamlar uçuyor, adamlar uçuyor.
Kanka biri geldi, biri geldi, biri geldi.
Evet gelmişler. Kanka senin orada adamlar var, haberin olsun. Senin orada adamlar var.
Ayrılmasak keşke.
Evet. Keşke bize doğru gelseydin, 4x'e buradan vurursun kanka adamları. Senin orada seni rushlama ihtimalleri çok yüksek, haberin olsun.
Ay ananı ama ya.
Hemen geldim.
Kanka arkaya markaya dikkatli ol ha. Bir an uçar gelirler.
Aynen. Şimdi senin gelmen çok daha iyi oldu. Adamlar çünkü oraya indiler. Bayağı sıkıştırdılar seni hemen.
Etrafa, herkes etrafa baksın. Gözünüzü seveyim. Kalkan malkan varsa kurun, drone var.
Ben drone atayım mı hemen size? Bakayım adamlara.
Şu an gerek var mı? Her tarafı görüyoruz ya.
Bir istersen bir deneyeyim. Beni vurmasınlar da. <clears throat>
Bunu alacak bu taraftan vururlar. Benim 4 tane kalkan.
Abi adamlar nereye saklandı lan? Bunlar var ya harbi pusucu adamlar ha.
Kanka 20 4. Bayağı dibimizde.
Adam var.
Nerede?
Şurada biri var.
Tamam.
Drop var şurada.
Şimdi oraya bakıyorum da. Ağacın arkasında nerede?
Aynen aşağıda ama.
Kayanın arkasında adam mı var?
Hemen bakayım.
Yok var mı?
Aha drop şey bitti ya. Süresi bitti ya. Of, süresi gitti valla.
Kanka bomba var mı? Atalım mı? Bir tane salladım ağzına girer inşallah. Oo gördüm kanka. Aynı yerde patladım ben.
Benim hemen önümde adam var.
Barış'ın hemen önündeymiş adam. Barış sıkıyor. Ne? Barış'ı düşürdü, Barış'ı düşürdü.
Kanka dur.
Barış'ı düşürdü ya.
Ben koruyorum, tamamdır. Şu an iyiyim.
Kanka burada.
Barış'ın oraya doğru geliyor. Barış'ın oraya doğru geliyor.
Bana doğru gelebilir.
Bekle bekle bekle. Arkamızdan gelebilirler ya.
Hadi çıkar kafanı. Çıkar kafanı, vurmam lazım onu. Barış'ı kaldırma ihtimalimiz. Aa!
İki kere vurdum, iki kere vurdum. İki kere vurdum, kafasına vurdum.
Hadi hadi. Sen iki kere vurursan ben Barış'a doğru gidiyorum. Barış'ı kaldıracağım.
Bekle var, bekle. Bir koruyacağım, bekle. Bu adam nerede ya? Kardeşim bomba mı? Sağda geliyor, sağda geliyor. Tamam indirdim, indirdim.
Süper. Ben flash attım ona.
İndirdim ben.
Tamam. Bir türlü çıkar göstermedi kendini. Vuramadım ben ya.
Ya vurun şunu ya. Aa burada adam var, burada adam var. Geliyorlar. Geliyor, sesi geliyorlar.
Tamam. Bence geri aynı yere çıkalım. Bence aynı yere çıkalım. Bir yerimiz çok acayip iyiydi. Bence oraya çıkalım.
İki tane yedi, iki tane yedi. Sen gel lan. Sen ne yedin?
Yapma be, yapma be. Beni düşürme aşağı.
Adamlar dört kere yiyince düşmüyor mu? Dört kere bir adam nasıl düşer?
Of. Kanka şuralarda adamlar var. Pusuyorlar ha. Dikkatli olun. Her yerde pusan adam var. Kritik bir kill aldım ha. Oo!
Kim iyi vuruyor?
Kanka buradan sıkıyor.
Nereden?
Buradan bir yerden sıkıyor.
Tamam.
İşaretli. Dikkatli olun. Vallahi dikkatli olun.
Drone atabilirim yine. Dolsun.
Ben attım drone.
Görmedim. Görseydim adamı iyi olur da.
Attım mı kanka? Süper.
Roket de var. Görürsem o adamı ağzına roket sıkarım. Yani. Çok çok dikkatli olmamız gerekiyor.
Neredesin? Neredesin? Çık oradan. Haydi.
Bizim bu çatıya uçmasınlar ha. Ona dikkat edelim.
Haydi neredesin?
Ona dikkat edersek sıkıntı kalmaz. Bitti o. Arkaya doğru gel biraz. Her an çıkabilir adamlar. Avantajlıyız. Biraz avantajlı dönüştürün yani. Harbi öyle
Aa, adam burada.
Barış adamı görmüş.
Nerede içeride? Orada. Tamam. Kanka ooo ağaç olmasaydı keşke ya.
Abi bu M200'e ne oldu ya? Oğlum ben
Of! Adamın dibine sıktım nasıl? Nasıl? Ayağının dibine roket sıktım lan. Şuradan. Askerleri de dikkat edin ha. Her an yanımıza uçabilirler. Kanka o kill'i almam lazımdı ya.
Abi tek kişi kalmış. Tek kişi kalmış. Rushlayalım mı?
RPG sıktım adamın dibine, ayağının dibine ya.
tek kişi kalmış. Rushlayalım mı? Doğru. Adam aha tamam, adam gördü.
Kanka ben
Adam burada. Çıkar. Yedi bir tane. Adam şurada.
beklesin.
Ah be hadi. Git şuradan. Adam burada.
Attention everyone.
Kanka
This helicopter will only stay for a short period of time. There are 4 seats. Please board as soon as possible. I repeat, there are only 4 seats.
Çıkar kafayı.
Please board as soon as possible.
Ha çıkar kafayı. Zaten iki mermim kaldı. Bir vurayım seni.
niye çıkamıyor?
Bekliyor, bizi bekliyor. Canımızın bitmesini bekleyecek.
Ha beklesene.
O yedi. Bir tane yedi. Bir tane yedi. Geçmiş olsun.
Hala içeride mi?
Hala içeride bir tane sağlam yedi de hala nasıl düşmüyor? Hala içeride şuradaydı.
Tamam.
Vallahi çok dikkatli ol. Bayağı tehlikeli bir oyuncuya benziyor.
Bir mermim kaldı. Bir mermim kaldı. Bir mermi.
Allah Allah. Kayboldu lan bildiğin. Şerefsiz. Görmezlik ne yaptı acaba? Ha gördüm.
3 seats left.
Aa, aldın mı?
Gittim bak.
Haydi gidelim o zaman. Haydi gel.
Güzel bölüm oldu lan.
Evet, güzel güzel.
Al.
Elinize kolunuza sağlık valla. Bayağı iyiydi. Arkadaşlar beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir bölümü daha geride bıraktık. Ring of Elysium bütün bölümleriyle gelmeye devam edecek.
All personnel on board.
Allah'a emanet olun. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Off.